Selamünaleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an geldik kuşlara ve karın altında dinmiş olan kardan sonra bembeyaz bir kaçak Mardin konmuş buraya. Şimdi buraları temizledim. Güzelce sildim, süpürdüm. Bir baktım karşıda konuk. Bakalım gelecek mi? Bunlar çıkmıyor. Neden çıkmıyorsunuz? Karnınız tok tabii değil mi? Çık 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 çık. Hadi bakayım. Hadi. Dışarıda kalmış o kuş belli. Onu bir alalım. Bakalım ayağında marka falan bir şey var mı? Çık bakayım. Bakarsın marka vardır. En azından ararız. Baskalar da uçuyor bu arada. Baska ve tip. Bakalım ne olacak? Gelecek mi? Aç kalmış belli o hayvan. Bari hiç yoktan şey yapalım. Ayağında marka varsa arayalım en azından. Hava çünkü kötüydü. Kar yağışı vardı biliyorsunuz. Gel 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 gel. Hop, bizim sarı fındık çıktı. Gel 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 gel. Oyunlu mu acaba ya? Bizimkinler tok arkadaşlar. Dün bana yem koymuştum. Hatta bugün gelmeyeceğim diye planladım ama e, baktım kar yağışı durdu. Hem de hava güzel. Kardan sonra gerçekten hava güzel oldu. Gel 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 gel. Bu yüzden bir kuşları uçurmak için geldim ama uçurabiliriz gibime geliyor. Dur bakalım. İnşallah. Allah. Heh, kalktı. Hop gel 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 gel. Oyunlu bu kuş arkadaşlar. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, bu kuş oyunlu. Oyunlu gerçekten. Gel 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 gel. Ama kuş koptu. Yerine gideceksen güle güle gerçekten. Ama uzaklaştı gitti arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Umarım yerine gidersin. Ama yuvana gitmeyip gezeceksen gözden de kayboldu. Kendisi de beyaz ya. Oo, bayağı gitmiş hayvan. Ama yine gelebilir bu tarafa. Çünkü kimse açık değil arkadaşlar. Ve o kuş yerini bulamazsa büyük ihtimal geri gelecek bu tarafa.
Bakıyorum. Baktım baktım gözden kayboldu. Sağlık olsun. Biz de biraz kuşları havalandırmış olduk bu sayede. Onun sayesinde, yoksa ben gene yem, yemini suyunu verip gidecektim arkadaşlar. Yani hava güzel olabilir ama yine de kuşlar dışarıda fazla dolanmasın diye açmayacaktım. Çok soğudu. Yine rüzgar başladı. Rüzgar başlayınca arkadaşlar ellerim kamerayı tutmaya bile şey olmuyor. Ee, o kadar uyuşuyor ki anlatamam size. Gel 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 gel. Ama kaçak var biliyor musunuz arkadaşlar? Bu havalarda yani dünkü bakın o Mardin geldi bak. Yerini bulamadı. Biliyordum bulamayacağını, geleceğini. Çünkü belliydi yani arkadaşlar. Kuşun yerini bulamayacağı belliydi bak. Gördünüz mü? Gel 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 gel. Gel. Gel oğlum, dışarıda gezme şimdi. Var ya, rüzgar seni mahveder bu soğuk moğuk. Bak nerelere gidiyor hayvan. Konacak bir yer arıyor kendine. Ve gitti karşıdan ama kon konamadı arkadaşlar. Bakın şöyle uçuyor. Ya dışarıda kalmış arkadaşlar. Şu an o kuş açtır. Susuz olmaz. Çünkü kar yağdığı için suyu her yerde bulur. Ama yem ve sıcaklığı bulamaz. Bunlar ne yapıyor orada? Eşleşiyorlar mı? Şşt, hey! Eşleşiyorlar. Beyaz nerede? Beyaz şu taraflarda kaldı arkadaşlar. Büyük ihtimal yine gelecek o kuş. Bakın söylemedi demeyin. <clears throat> Gelecek bu taraflara. Hava çünkü gerçekten yine esmeye başladı. Sen gidip onunla mı eş aldın? Sizi gidi yaramazlar. Bunlar damızlıktan yukarıya çıkardığım dişi ve erkek. Yani bu yumurtayı kesmişti bu dişimiz. Aa, döneğe bak. Arkadaşlar dişi döneğimiz kızmış. Ve erkek kelebeğimiz de eş almış. Aa, aferin sana. Sen kızdıysan iyi. Eş alsın ki ben de bunun kanadını açayım arkadaşlar. Bak. Erkek kızmış. Dönek de kızmış. Zaten bizim dişi olan kızmış.
Kızım sen yumurtlamıyorsun. Seni dinlen diye buraya çıkardım. Seni de dinlen diye çıkardım. Kalkmışlar iki tane dinlen diye yukarıya çıkardığım kuşlar. Çıkın dışarı. Çık. Bu bizim atasoylardan arkadaşlar. Yani hakikaten yani kelebek kuşunun menba diye oyun yaparlar ya, harbiden mest edici oyunu var arkadaşlar. Hem kendi yavrularına o oyunları aktarıyor. Ee, o yüzden çok seviyordum o kuşu. Şu an yumurtlamayı kestiği için onu yukarıya çıkardım dinlensin. Veya hani neyden yaptı bilmiyorum arkadaşlar. altı yedi aydır oldu mu? Ya bir sene oldu hemen hemen arkadaşlar. Bir senedir bir kere yumurtladı. O da küçük. Bir daha da yumurtlamadı. Ve bu da beni çok korkuttu. Ee, çünkü elimde bu kuşlardan bu var. Bir de teyzesinin kızı var. Başka bu kuşlardan yok. Hmm. Allah muhafaza başına bir şey gelse çok çok üzülürüm. Elimizde yani bizi biz yapan kuşlardan. Hani yiyenleri meyenleri var ama hepsi erkek arkadaşlar. Dişi olarak elimizde yok. Ee, bu yüzden sıkıntı verir bana. Umarım kendini toplar. Hani öyle bir sağlık sorunu yok arkadaşlar. Sadece ve sadece yumurtlayamıyor. E tabi yumurtlayamadıktan sonra daha büyük problem aslında. Çünkü biz ondan üretemeyeceğiz. Üretemediğimiz için yani bir şeye yaramamış olacak işin açıkçası. Evet, bir tane daha kuş geliyor bu tarafa. Geliyor. Şşt. Bak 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 bak. Posta mı? Postaya bak. Nasıl gidiyor? Mermi gibi. Mermi mermi olmuş. Biraz baskalar uçsun. Bunlar niye uçmadı? Şşt. Kalk sarı sen de. Bunlar uçmuyor mu? Aa, ulan size ne kadar nazik davransam siz o kadar şey yapıyorsunuz ha. Şımarıyorsunuz. Bu arada iki tane kara akbaş dişimiz vardı ya arkadaşlar. Onlardan bir tanesi öldü. Durup dururken öldü. Ne olduğunu anlamadım ve bu beni çok üzdü. Çok da keyifli bir kuştu. Çok neşeliydi arkadaşlar. Bütün öten erkeklerin önünde kuru yapıyordu böyle. O kadar sevimliydi ki ya anlatamam. Ne yazık ki hayvanı geçen geldiğimde hafif biraz küsmüştü. İlaç verdim. Ertesi gün geldim baktım ölmüş. Bu da ben keyfimi kaçırdı bu yüzden. Şimdi elimizde bir tane kaldı. O da dişiydi bir de. O daha şey yaptı beni. Bakın beyaz çıktı orada arkadaşlar. Bakın burada.
Hadi indirin şu kuşu ya. Vallahi çok merak ettim kuşu. Güzel kostüm kuşlarına benziyor arkadaşlar. Ne? Hem kostüm kuşlarına benziyor, hem oyuncu kuşuna da benziyor, bilemedim. Bakın ta nerede arkadaşlar, geziyor hayvan ya. Dışarıda kalmış, görebiliyor musunuz mu? Martının arka tarafına. Gerçi beyaz olduğu için nasıl göreceksiniz o kadar mesafeyi? Siz de haklısınız. Şimdi diyor ki ne gösteriyor lan bu hesabı? Vallahi o tarafta gidiyor arkadaşlar. Yerini arıyor arıyor bulamıyor. Güzel ama rengi mengi çok güzeldi. Kar beyaz. Gelirse bu tarafa. Aa, bir taneyi de orada martı kovalıyor. Vallahi bayağı dışarıda kalmış kuşlar var. Arkadaşlar gelirse videonun sonunda zaten seyredersiniz. Şöyle bir güzellerimle sizlere son vereyim. Pıt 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 pıt. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.